Merhaba arkadaşlar. Herkesi sevgi saygıyla selamlıyorum. Olumlu örneklere göstermeye devam ediyorum. Borsada sabredince kazanılacağını göstermek istiyorum. Ee, bunu başaran takipçiler var. Ee, bize destek olmak için de hesap görüntülerini attılar. Göstereceğimiz hisseler asla alım satım tavsiyesi değildir. Bu arkadaşın kendi risk anlayışına göre aldığı hisselerdir. Siz kendinize göre hisse almanız lazım. Eğitim yapıyoruz. Borsada para kazanılacağını herkese göstermek istiyoruz. Borsadaki para hiçbir yerde yok. Borsa darphanedir. Finansal okuryazarlık finansal özgürlüğü getirir. Bir ev alıyorsunuz üç yüz elli bin liraya, ancak üç beş on yılda yedi yüz lira oluyor. Bakın bu arkadaşımız hiç tanımıyorum. Numaram görünmesin dedi. Senin videolarını izledim. Birçok kanalı takip ediyorum. İlk başta elli bin lira kaybettim. Daha sonra kendimi öğrenmeye verdim diyor. Eksilere de düştüğüm oldu. Ee, ben de soru soruyorum. Çünkü şu örnek çok güzel. Önce örneği göstereyim. Kütahya Porselen'de dört bin lira kar var. Ol-, Olmi-, Olmuksa'da sekiz yüz lira. Ostim'de yirmi dokuz bin lira. Plastik kartta altı bin lira. E, Red, Re-, Retable yüz yirmi beş bin. Sanko'dan on sekiz bin. Silver'da yirmi dokuz bin. Yayla görünmüyor. Yaylada da bir kar var. Türk Hava Yolları'nda on yedi bin zarar var. Bakın arkadaş parasını e, iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on, on tane hisseye dağıtmış. Ve en üstte yazıyor arkadaşlar. Bakın yedi yüz yetmiş üç bin, e, yedi yüz yetmiş üç bin. Bakın en üstte gördünüz mü? yedi yüz yetmiş üç bin dokuz yüz altmış sekiz T L, yani yedi yüz yetmiş dört bin. Toplam kar burada. Bu tabi bazılarını sattığı için iki yüz kırk sekiz bin lira görünüyor. Şu anki satmadıklarının karı burada görünür. Sattıkları hesaplara eklenir yani. iki yüz kırk sekiz bin lira kar etmiş. <clears throat> E, dedim ki yani çok güzel bir örnek olmuş. Süre ne kadar? Bir yıl içinde diyor. üç yüz elli bin ile başladım. Kazanarak devam ettim. Uçanları saç-, e, sattım. Bazıları duruyor diyor. E, mesela R T B hala satmamış. E, elli lirayken düşünün. O satsaydı, e, bu kar dokuz yüz bin oluyordu. Aslında orada yüz yirmi beş bin kar var da, e, kaç lot var? Lot sayısı yazıyor mu? Hmm. Lot son fiyat yirmi yedi. yirmi yedi mi? yirmi yedi iken çekmiş bunu. Ne zaman tarih? Bilmiyorum. yirmi yediye düştüm ya. Ya da bunu daha önce hazırlamış. Yani bu aslında değişebilir. Yani tabii fiyatlar değişince, inin çıkınca değişir. Ama toplamda Para üç yüz elli bin yedi yüz yetmiş beş bin olmuş. Bu da yüzde yüz yirmi beş demek bir yıl içinde. Ee, anlatmaya çalıştığım bu. Öğrenilmeyecek bir şey yok. Ee, sabrederseniz, kendinizi geliştirirseniz, kademeli alış yaparsanız, rüzgarı arkasına alan hisseleri alırsanız e, kazanırsınız. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Arkadaşımız da evet, arkadaşlara doğru hissede sabredin. Yani kârdayken bütün e, büyük para kazanan, kitap yazan insanların söylediği bu. E, kârdayken çok bekleyin, zarardayken çabuk stop loss olun. Ama tabii ki hisse ucuzken almışsınız, hemen yüzde üç beş kaybedince satmayın. Bu stop loss konusu çok geliyor. E, hisse hikayesi var. Büyüyecek. iki üç yıl içinde beş on kat olacak. Ortada e sen yüzde beş on diye düştü diye hemen satarsan orada da e, doğru olmaz yani. Ama üç kat beş kat gitmişse orada da baktın düşüyor, sat çık. Stop loss budur yani. Ee, öğrensinler, e, kademeli alsınlar. Hemen on liradan hepsini almasınlar. dokuz on hisseye mi bölsünler? Evet. Zarar da olur, kar da olur. Hepsini tutturmamız mümkün değil. Ama toplamda e, şu an görünen iki yüz elli bin. Ama arkadaş yani yalan söyleyecek hali yok. İlla ki al sat yapmıştır bazılarında. E, üç yüz elli bini yedi yüz yetmiş beş bin olmuş. dört yüz yirmi beş bin lira para kazanmış bir yılda. İsteyen inanır, isteyen, istemeyen inanmaz. Buyurun, görüntü burada. Kimseye e, artık noter çağırıp beş noterin huzurunda bunu ispatlayacak halimiz yok. İzlediğiniz için sağ olun, var olun. Bu hisseler yatırım tavsiyesi değildir. Borsada para kazanılabileceğini göstermek için gösterdik.